Hocam kabaca günahları ikiye ayırabiliyoruz. Kebair diye büyük günahlar, küçük günahlar olarak ikiye ayırıyoruz. Ee, büyük günahlar nelerdir hocam? Efendim bunu yedi sayanlar var, elli ikiye kadar çıkaranlar var. Hatta yüzü bulanlar da var. Yani çeşitli İslam alimlerinin zaman zaman bazı tespitleri olmuş. Ancak Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle yasaklanan, tespit edilen yedi tanedir. Başta şirk geliyor. Şirk. Yani Allah'tan başka bir şeye de Allah demek. Allah dışında bir şeye, Allah olmayanı Allah kabul etmek, Allah'a ortak koşmak. Allah muhafaza. Evet bu yasak. Tabi bunun hafisi var, gizli şir şirki var, şirke yakın şey, girmiyorum. Şirkin genel manası putperestliktir. Allah'tan başka bir şeye ilah, ilahlık vermek ve onu Allah gibi kabul etmek. Bu büyük günah. Ee, i̇kincisi yalan. Bütün günahların başı yalan söylemek. Son peygamberin en büyük vasfı emin olmasıdır. Hatta kulaktan duydum, bizzat okumadım. Sıhhat derecesini bilmiyorum. Şöyle bir hadis olduğunu kulaktan duydum. Ya Resulallah sizin ümmetiniz katil olur mu? Adam öldürür mü? Öldürür diyor. Olabilir. Kumar oynar mı? Oynayabilir. Şunu yapar mı? Bu bütün büyük, büyük günahları sayıyorlar. Yalan söylerler mi? La diyor. Benim ümmetim yalan söylemez. Çok tehlikeli bir durum. En büyük günahlardan biridir yalan söylemek. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin mucizevi özelliği çocukluğundayken bile hiç yalan söylediği görülmedi. Bir insanın ömür boyu hiç yalan söylememesi mümkün değil. İşte bu bir mucize ona mahsus. Allah'ın sadece ona mahsus kıldığı bir pırıltıdır. Daha gençlik 20'li yaşlardayken bile bütün Arabistan'ın milli gururudur. Onun dürüstlüğü. En imkansız, en saçma, en olmayacak, mantıksız bir şey söyleyin. Ama deyin ki o böyle diyor. Bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık o mu diyor, o diyorsa öyledir. Bu 20'li yaşlar. Asla o ağızdan eğri bir laf çıkmamıştır. Yalan söylemek, ee, Hazreti Peygamber'in tabi şiddetle yasakladı. Kur'an-ı Kerim'de veylun lil mukezzibin yalanlayanların yalanla ilgili her şey yasak. Yalan söyleye söyleye yalancılar sınıfına yazılır ta ki cehenneme gider diyor. Allah'ın en sevmediği hal mümkün olduğu kadar bundan da uzak durmak lazım. Elbette biz peygamber gibi özel koruma altında değiliz. Dilimize o kadar sahip değiliz. Ancak hiç deyse pişman olmak. Hiç deyse ya Rabbi tövbe ettim demek lazım. Yalan ağızdan çıkmışsa hiç değilse bunun ıstırabını çekmek gerekir ta ki dürüstlüğü bulana kadar. Bugün toplumumuzun en büyük hastalığı bu değil midir? En büyük hastalık. Malım kusurlu diyen esnafa hasretiz. Ben hata yanlış anlattım çocuklar. Notun eksik vermişim diyen hocaya ben kopya çektim hocam diyen talebeye hasretiz. Bunları bulup alınlarından öpmek lazım ki gerçek, mukaddes ve mübarek yüksek İslam medeniyetini oluşturan yüce toplum budur. Bunlardan oluşuyorsa cennet yeryüzüne indi zaten. Cennetin yeryüzünde yaşanması yalanın en az olduğu toplumdur. Bunu bu kadar uzatmamın sebe sebebi, sebebi şuydu. Çok ihtiyacımız var çünkü. Estağfurullah. Şirk var, yalan. Üçüncüsü e, nikahsız, gayrimeşru, haram ilişki. Allah tarafından şiddetle yasaklanmıştır. Dördüncüsü katil, cinayet. E, özellikle televizyonlarda görüyorum bu uzatmalara dikkat edilmiyor. Hocam şapkalar kaldırılmadı mı diyor. Ya kaldırılsa da sen dilinde kaldırma. <laughs> Çünkü e, katil başka, katil başka. Bazen görüyorum spiker hanımefendi diyor katiller yakalandı. Katil cinayet demek. Katil cinayeti işleyen demektir. O ayı uzatmak zorundasınız yoksa anlatım bozukluğu. Ya da katil zanlısı diyor. Evet, katil. katil zanlısı evet. Zanlısı demesi gerekir ki. Diyor ki katil yakalandı. Yani cinayet yakalandı. <laughs> Yanlış. Katil diye uzatmak lazım. Özne ismi fail. Bazen uzatmanın da bir Türkçeye kazandırdığı bir revnak var. Ahenk var evet. E elbette. Yani mesela nalan var bir de nalan var. <laughs> Siz nalan mı denildiği zaman hoşlanır mısınız hoşlanırsınız yoksa nalan Dikkat edin çok kabaca bir. Bazı şeyleri uzatmadan olmaz. Nazan var bir de nazan var. Nazan. Aynı şekilde katil. Bir insanı öldürmek. Allah'ın binasını yıkmak. Kısas savaş ya da herhangi bir hukuki gerekçesi yokken bir insanı öldürmek Allah katında Allah'ın gazabını öfkesini celbedecek olan en büyük günahlardandır. Ve ayet-i kerimede ebedi ateşle cezalandırılacağı Allah tarafından ferman edilmiştir bir insanı öldüren ebedi ateşler cezalandırılacaktır. Bu Allah tarafından bildirilmiştir. Üç, kaç oldu unuttum. Dört Kirk. oldu, oldu. adam öldürmek. Beş anne babaya isyan. Burayı Büyük açarak biraz izah edebilir Büyük misiniz hocam? Allah Allah niye ya? E düşün Allah öf demeyi bile yasaklamış. Öf demek haram. Çok ilginç. Evet ayette Allahu Teala onlara öf demeyiniz yasaklıyor. Haklı haksız filan yok. Onlar öf denilmeyecek insanlardır. Allah yasaklamıştır. Efendim ben haklıydım o şunu yap bırak bunları. Kusursuz mu olmalı, peygamber mi olmalı ki sen lütfedip de anne baba diye öf demeyeceksin. Hayır, hayır. Doğal insanlardır. Yaşlanmışlardır, akıl gerilemiş olabilir. Yine de sen öf diyemezsin Allah yasaklıyor. Anne babaya isyan etmek büyük günahlardandır. Kalplerini incitmek büyük günahlardandır. Annenin hakkı babanın üç misli fazladır. Ancak affı da fazladır. Özellikle babayı incitmemeli. Çünkü baba affetmeye biliyor. Anne affeder. Evet. Annenin affetmemesi çok nadir. Çok ama Evet. Baba affetmeye biliyor. Allah korusun. Şu hadisi şerif var. Sağlam hadis. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Beytullah. Allah'ın kıblegahı. Orayı yıkmak. Yani Ebrehe'nin yaptığını yapmak. Ebrehe yapamadı teşebbüs etti babanın kalbini incitmek Kabe'yi yıkmak gibidir. Dehşetli bir yıkar. Evet hadis-i şerif. Çünkü babanın kalbi hakkının şudur. İkisinin ihtiyacı, vitamini, gıdası farklıdır. Anne sevgi bekler, baba saygı. Dikkat edin. Evet. Anneye istediğiniz kadar saygı gösterin, umuruna gelmez. Önce o sizi sevecek, siz onu seveceksiniz. <laughs> Çünkü siz onun karnında 9 ay kaldınız. O sizi hep işte bitişik yaşadınız. Anne sevgi ister, saygı umurunda değil. Baba ise tam tersi. Sevmiş sevmemiş önemli değil. Önce beni bir adam yerine koysun. Baba da bunu ister. Her birinin gıdası, vitamini farklı olduğu için her birinin kalbinin incinmeyeceği tavır böyle kestirmek lazım. Onları incitmemek lazım. Efendimiz buyuruyorlar. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Üç kere. Tabi söylenişi veil şeklinde. Ve kime yazıklar olsun ya Resulallah? Annesi ya da babası ya da ikisi hem yaşlılığında yanında kalır hem onları vesile ederek cennete gidemez. Müflis adam ona yazıklar olsun. Çünkü öz anne babası onlara hizmet etmek o kadar ağır değildir. Onların gönlünü hoş tutmak. böyleken bunu bile beceremeyip cenneti kazanamayan adama yazıklar olsun. Eyvallah hocam ağzınıza sağlık. Şimdi meleklerle... Sanıyorum beşe geldik. Evet devam edelim. Ha, i̇ki tane kaldı. Evet. Üçüncüsü kumar. Ee, beşincisi... Altın kumar, kumar tabi ayetle yasaklanmıştır. Şeytan işi, pislik olarak bildiriliyor. Korkunç bir iptiladır. Bu iptilaya düşenler kolay kurtulamıyorlar. Hatta diyebilirim ki eroinden bile kurtulanı gördüm, kumardan kurtulanı göremedim. Eyvallah. Bu bir hastalık. Yani bu korkunç bir bağımlılık yapıyor. Nice yuvalar yıkılmış, nice cinayetlere sebep olmuş, nice hayatlar söndürülmüştür. Allahu Teala yasaklamıştır. Ee, çok ileri derecede tevbeler ve hatta tıbbi tedaviler gerekiyor bundan kurtulabilmek için. Allah bunu yasaklamıştır. Ve sonuncusu ise faiz. Bunlar Allah tarafından yasaklanmıştır. Faiz hakkında mesela Allahu Teala pek çok yasak için, haram için yapmayın der. Faiz için Allah ve Resulü ile harbe girdiniz buyuruyor. Hayatta aynen böyle faize devam edenler için anlaşmalı tabii. alıp yerine haksız yere kazanç sağlamak, sömürmek. Ve hem alan hem veren için anlaşmalıdır. Eğer faize devam ediyorsanız biliniz ki Allah ve Resulü ile harbe girmişsiniz. Bakara suresinde geçer. Harbi Allahi var Resul. Allah ve Resulüne karşı harbe girdiğinizi biliniz. Bu kadar şiddetle yasaklanmıştır. Bunlar büyük günahlar fakat bunlar genel olarak bildirilen büyük günahlardır. Bazen biz çok basit zannederiz de aslında o büyük günahlardan daha büyük günah işlemiş olabiliriz. Allah'ın öfkesini neyin celbedeceğini biz Allah'ı tahmin edemeyiz ki. Allah kul tahmininden münezzehtir. Dolayısıyla daima ihlas üzerine olmak lazım. Bizi doğru yola götür. Bilerek ya da bilmeyerek ettiklerimizi affet diyor ya şair. Evet, evet. Bu şekilde sığınma vaziyetinde olmak lazım. Yoksa ayak kayabilir Allah korusun. Eyvallah. Ağzınıza sağlık. Hocam meleklerle insanlar arasındaki en büyük fark herhalde insanların günah işleyebilme tabiatına sahip olması. Bundan bahsettiniz biraz ama biraz daha açabilir miyiz bu bu kısmı? Efendim, Oldukça mühim biriyosunuz. E, melek nurdan yaratıldığı bildiriliyor. Meleklerde cinsiyet yok, erkeklik, kadınlık, yemek içmek yok, bildiğimiz hasta olmak yok, bildiğimiz şuurlu, varlıklı, irade sahibi nurani varlıklardır. Evet, i̇nsana dair zafiyetlerin hemen hiçbirisi yok. Yok. Zafiyet Yaratılış yok. kalitesine göre bizden çok üstünler evet. melek. Evet, latif cismi latiftirler. Melek adı üzere. Evet. Melek <laughs> gibi insan evet. diyoruz ya. Tabi azat melekleri de var, korkunç <laughs> olanları da var. Allah'ın görevlileridir. Ve Allah'ın emriyle yaşarlar, Allah'ın zikriyle doyarlar. Ya, yaşantı isteseler de günah işleyemezler. Çünkü Allah böyle bir yetenek vermemiş. İnsanda ise hayır ve şer bir arada. İnsan yükseldiği zaman miraca çıkabiliyor. Miraca çıkan tek varlık insandır. Düştüğü zaman belhum adal, hayvandan aşağı. Ayet. Yani insan düştüğü zaman hayvan olmak bile eline geçmez. Oraya bile tutunamaz. Evet. en aşağı. Daha aşağıya düşer. O kadar düşer ki Nauzu billah. Allah'a sığınırız. Allah korusun. Bir ayeti kerime aklıma geliyor. Estaizu billah. Ve kâle şeytanu alel insani kfur. Şeytan insana der ki kafir ol. Felemmâ kefere. O da kafir olur. Kâle şeytan der ki Ene beri'um minkum. Ben senden uzağım. Dikkat edin, insan kafir olduğu zaman şeytanın bile korkacağı bir hale geliyor. Şeytan ayağını kaydırır, kafir olur, kafir olur olmaz. Şeytan der ki ene beri'un minkum inni ekhafullaha rabbel alemin. Ben senden uzağım, ben Allah'tan korkarım. Hem sebep olur, hem sebep olduktan sonra insanın ne hale düştüğünü görür görmez o paniğe kapılıyor. Şeytan böyle korkunç bir hal. İnsanoğlu düştüğü zaman hayvan olmak bile eline geçmez. O kadar düşük. Ondan da aşağı. Evet. Yükseldiği zaman mirac. Yükseldiği zaman melekler secde eder. Düştüğü zaman hayvan olmak bile eline geçmez. O kadar alanı geniştir ki hayır ve şer arasında insanın. Her iki tarafta da serbesttir. İmtihan da budur zaten. İmtihan da budur. Düşünün. Ebu Cehil ile Ebu Bekir hem şehridir. İkisi de Mekkelidir. İkisi de peygamberi görmüştür. Ama biri kömür, diğeri elmas olur yani. Eyvallah.